Ne yaptın şimdi, kuşburnu mu?
Köpüklerinden
Çok güneş geliyor.
buharlanıyor.
Ne yanına?
Buharlanıyor. Orası çamur.
Ezdin, süzdün mü kalın süzekten gel.
İki tane kalın süzek, süzgeçte süzdüm, bir de un elağında süzdüm.
İşte onu söyleyecektin hani hangi kalın süzek nasıldı onu da.
Daha orada bak.
Ha şu hangisi bir getirsene.
Çekirdeğini tut, şu taşarsa.
Hangisi?
Bak, çekirdeğini şunda süzdüm.
Ha, kalın olan da.
O şunda da tüyler oluyor ya.
He.
Tüylerini de bunda süzdüm.
Sonra bir tane de inceleyen var herhalde değil mi?
İşte tamam bu.
Ha bunu yeni mi aldın?
Bunu yeni aldım. Öteki kırıldı. Şimdi de yüzünde şu köpükler çıkıyor ya bak.
Hı hı.
Köpükleri alıyorum bunları. Şunlar. Tüyü oluyor işte bunun.
He. Ha bunda tüy oluyor, kaynadıkça alıyor.
He, bunları alacağım kaynadıkça. Şöyle alacak. Bunları toplar şöyle.
İyice katılaşacak mı bu şimdi?
Katılaşacak ha. Karıştırıyor ama taşıyor. Başında duracağım. Rengi güzel oldu. Çok yetişti miydi siyah oluyor. Çok koyu oluyor.
Kaynıyor ama ha.
Hı.
Şöyle yarım saate olur gibi duruyor ha. İyi.
Olur ya.
İyice kay.
Daha var teşte, bir daha koyacağım.
Hani o nasıl bakalım. Ha tek seferde
Baksana.
tek seferde kaynatmıyor yani.
Şey koyu koyu. Geçen sene kazanda kaynattık.
Hı hı.
Olmadı. Tüyüsünü alamıyor ya kazanda kaynat.
Evet, şeyde geniş bir kapta kaynatman lazım değil mi?
Hı hı.
Öyle yaptığın zaman üstündeki tüyler de iç.
Teşte kaynat.
Kuşburnunun içinde tüy oluyor, çekirdeği oluyor. Zahmetli. Bu da kaynatması da meseleymiş bunun durmadan.
Kaynatması da başında durucu.
Ha, sürekli.
Zahmetli bu. En zor iş bu. Kolay değil bu.
Dibine tutar.
Ha, dibine de mi? Ha, katılaşıyor iyice.
Katılaştı baksana.
Bu bayağı kayıl şey yapmış, katılaşmış.
He, erken koydum. Doluydu ağzına kadar baksana.
Ne yapıyorsun başka? İçine bir şey katıyor musun? Şekerini atıyor musun?
Şeker atacağım.
Şeker atacaksın az bir şey.
Fazla atmayacağım şekeri.
Hı hı.
Maya hoş olsun.
Tat vermesi için yoksa
Seninkine şeker atmayayım.
hı.
Şekersiz de yemiyorum, bir kere yaptım.
Hiç tadı olmuyor ki o zaman. Azıcık da olsa olması lazım ya. Buhara bak nasıl çıkıyor.
Soğuk ya. Şeker.
O incelikle dünkü kaynattıktan sonra şey yapıyordun ya.
Kaynattım işte. Onu ezdim.
He, o ezme var ya, elekten geçirirken onu çeksin.
Bir daha yapacağım.
He, tamam onu şey yapalım da. O aşamasını atlamayken. Bunu pek yapan yok ya. Herhalde.
Zor oğlum bu zor. Herkes yapmıyor işte.
Toplaması da zor zaten. Gerçi alınca da az çıkar değil mi, böyle satın alsan da az olsa. İyi bakayım, sonraki şeyini çekeriz. Katılaşınca.
Hı. Yeter öyle.
Bu kararmış biraz, öbürü gibi olmamış. Niye?
Ee, yok aynı.
Bu kahverengi gibi olmuş.
E, koyulaştı ya.
Ha, koyulaşınca böyle mi oluyor?
Hı. Öteki de aynı.
Oo, şuna bak.
Hı.
He, bu da aynı.
Aynı aynı. Baksana Mustafa. Bunu biraz daha koyacağım.
Bakayım şöyle.
Daha biraz kaynatacağım bunu.
Güneşte değil ya.
Ha, şöyle. Ha, açık kız altını.
Tadı nasıl?
Bak.
Güzel.
Biraz versene şöyle çocuk, yukarıya götürek. Bu tamam he mi iş?
Bu tamam.
Tamam. Hı,
Şuna mı?
Kaşık vardı burada. Nerede o kaşık?
kaşık var.
Neye koyuyorsun ki sen onu?
Biraz.
Hı?
Hı hı.
Tam katılaşmış ha.
Daha katılaştı. O dibine tuttu da indirdik hemen.
Ha.
Dibine yana ya.
Dibine yakıcıydı annem. Değiştir.
Vallahi.
Şuna koyduk mu?
Hı.
Kuşburnu marmelatı da he?
Hı.
Sıcak sıcak he mi?
Çok da sıcak değil de soğuk.
Soğursa daha koyulaşır.
Demir demir.
Bakayım yiyiciler. Geri ver lan. Kaynatak da.
Kıyamıyor mu? Niye diyorsun?
Yok kıyamıyorum daha yerler.
Yok vallahi ben size dökmen yani.
Geri kaynatacağım ya bunu bir daha.
Ben yerim gene yerim ya. Pınar yesin bunu. Hapi. Şey, demir şeyine he mi?
Ee, yesin kaşığını. Ha. Biraz daha çabuk bu. Geri...
Olsun.
Ha, niye diyeyim bugün bunu?
Sabahtan başladıydım çekmeye.
Asap bu tarafa gelme. Niye diyeyim bu? Yazaca da yiyeceğim bir yıl.
Çok olmuş ama he mi marmelat?
Ha, daha iki şey daha var, onu da kaynat.
Değil mi? Ama bir kere yaptıydın o tam kırmızılığı yakalayamıyorsun herhalde değil mi? Ama güzel tadı. Ben baktım da.
Yok güzel kırmızı.
Evet, gölgede diye.
Geçen seneki gibi şey.
Bakın bakalım. Sıcak ama Efe. Marmelat yiyor musun Efe sen? Kuşburnu. Hı? Nasıl kaynıyor?
Demir vitamini oğlum. Bu demir vitamini. Böyle bir tane şey istiyor.
Görüyor musun Efe nasıl?
Ağzını kapatmazsak borudan istiyor.
Hı. Nasıl Efe? Kaç puan?
Dibine tutmaz. Şu şeye koyduk ya altına kül koydum.
Ha.
Abo şunu derdi zor oğlum.
Değil mi?
Vermeyecek kimi daha.
Daha bir tencere var.
Neyden?
Daha da yapacağım diyor. Çok olmaz mı?
Bakacağım. Çok olursa kuruturum.
He, çaylık da ayır biraz bence ya.
Çaylığımı getir.
Gene getireceksin.
Bahçenin yanında dolu.
Ha.
Bir herke getiririm orada yeşil ama yetişsin de.
He, yo, oralar kırmızıydı ama.
Son şeyde giderim ben. Yol oldu. Da yeşil.
Neyse iyi bak. Tamam tamam. Hadi kolay gelsin. Biz gidelim. Ne yaptın? Şişeledin mi kuşburnu ben bari?
Yaptık, şişeledik, yorulduk.
Kime yaptın bunları? Satmıyorsun değil mi?
Yok, eve yaptık.
Sonra yazıyorlar, özellikle soruyorum. Kendimize yapıyoruz yani.
Yok yok, kendimize yaptık.
Satlık değil yani. Değil mi?
Kendimize yaptık. Yok.
Bu şekilde kavanoz. Daha da var. Bir daha yapacaksın hani.
Bir tencere de içeride var daha.
Yani şişelemeyi kaçırdık gene.
Hmm.
Soğuyunca şişeleniyor değil mi bunlar?
Yok, sıcak sıcak şeyler böyle.
He, sıcak sıcakken mi koydun?
Hmm.
Şunu kim yapıyor? Gene sen mi yapıyorsun onu?
Onu da birlikliyor.
Ha, domates değil mi kendine?
Hı.
İyi, eline sağlık abi. Eda neye benziyor Eda?
Çikolataya benziyor.
Evet, çikolata kıvamında olmuş sanki.
Hani bakayım.
Çikolata alt etmiş.
Çok koyu, kahverengi.
Çok koyu olmuş anne.
Hı. Kaynaya kaynaya rengi de gel.
Ekmeği sür ye.
O turuncu kırmızı iken daha güzeldi değil mi?
Hı.
Çikolata gibi kuşburnu marmelatı. Şişelerde var. İki şinik mi? Yani on altı kilodan bu kadar mı çıktı?
He, iki şinik. İki şinik daha var. Kaynatırım.
Ha.
Şişeleyeyim koyayım. Yiyen kaşık kaşık.
<laughs> Kaşık
Demir,
Değil mi?
kaşık.
demir bir tane.
Kaşık kaşık.
En çok ben yiyorum. Ye bakayım Asaf.
Eda baktın mı tadına? Bak bakayım bir.
Hayır, yok, almayayım.
Yiyin bakayım hadi.
Bir tadına bakın bakayım.
Asaf bak bakayım.
Notunu verin.
Dur belki kaşık getireyim de bakayım bir tane.
Kaşık getireyim de bakayım Eda.
Bana da bir tane getir. Çay kaşığı getir.
İki tane getir.
İlk, ve babama da getir bir tane.
Yok, ben öğlen yedim.
Öğlen de mi var?
Çocuklar yiyin bakalım, puanlama yapın.
Ben yedim, yiye yiye. Bir hoş oldu.
<laughs> Yiye yiye şişireceğim diye. Azıcık alalım da israf olmasın.
Bak bakayım tadını beğenecek mi?
<laughs> Asaf gel bakak. Bak bakayım Asaf.
Bakayım birlikte gel al kaşık geldi ha.
Puanlayın.
Dur bir bak.
Puanlayın, çekiyorum bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Koyu oldu hoş.
Olsun, o bir de dibi zaten koyu oluyor.
Çikolata gibi değil mi?
Yok hepsi.
Çok güzel olmuş.
Kaç puan?
Yani yüzde yüz diyeyim, başka doksan muksan değil.
Değil mi? Bunu bulamazlar da kimse.
He, yüzde yüz.
Hiçbir yerden satın da alaman değil mi?
Yok.
Amanı Mustafa onu yapacağım diye ellerime bak hele eski de eski de.
Hani bakayım el.
İlacı yok, hormonu yok.
Bak hele kuşburnu yapacağım diye ellerim eski diye ne zor.
Evet, kuşburnudan sonra. Ha.
Doğal ortamdan geliyor, çok güzel.
Değil mi? Bayağı e, eldiven giyeydin.
Ba beşinci kaşığım oldu. Bir tane alacağım dedim de.
Eldivenle olmaz ki.
Ha, tadını beğenme.
<laughs> Beşinci kaşığım.
Bir çamaşır yıkayayım da ellerim temizlensin. Şuna bak eski de.
<laughs> Çamaşır yıkarak elimi mi temizleyeceğim?
Hı. Annem bitirdi, şimdi de sen mi yapıyorsun böyle?
Evet, bugün de ben yapıyorum Mustafa.
Bakayım bakalım şöyle kıvamına bakalım bak.
Yarın bir şey çamaşır yıkayayım.
Domates çok ezilmiş ya.
Hı hı.
Tam menemen olmuş.
Bu da dolu. Yiyin güzelsin. Sizin için yaptım yiyin.
Kaçıncı kaşık Asaf?
Değil mi?
Onu geçti mi?
Demir.
Kalsın seviyor.
Kansızlık olmaz.
Vallahi ben de sevdim bunu.
<laughs> Bir alan bir daha alıyor baba.
Kansızlığa yiyin.
Koca onu da yiyeyim diye kavanozlamamış annem bak. Bir çevir.
Bir kase götür kız. Şey.
Ben de sevdim Eda ben.
Tamam diyecek de kahvaltıda yiyin kase.
Kahvaltı da yemem de.